İsterseniz Rojin'in babası Nizamettin Bey'le yaptığımız ve bizi de çok üzen açıklamalar gelsin.
Bu çalışmalar adli tıpta neden bu soruların cevabı geç geliyor? Rojin'in telefonu neden şu ana kadar açılmadınız? Yani biz defalarca Van'a ben gidiyorum, avukatlarımızla beraber Cumhuriyet Başsavcılığına ziyaretine gidiyoruz. Daha göndermemişler. Dün gün o dilekçeyi gönderdik. Hani baba izin vermiş, imza verdi. İspanya'ya gönderecekler. Yani çok yerde nereye bakıyorsun sıkıntı vardır. Cinayetle ilgili çalışmalar doğru dürüst baştan beri yapılsaydı şimdi bu olay çoktan çözülecekti. Neden bir dosyaya on dört ay gizlilik bırakıyorsunuz? Biz, e, bir de bu D N A'lar kime aitse cinayeti işleyen o kişilerdir. O iki kişidir. Yani şimdiye kadar dediler bulaştır. Bulaşı da bertaraf ettiler. Bellidir ki bu bir cinayettir dedim. Rojin'in kulağın içindeki lavralar o adli tıpta tespit edilebilir. Kaç gün suda kalmış, hangi gün rahmet etmiş. Ee, yani seksen üç tane numune almışlar bedeninde. O numunelerde nerede darp izi vardır, nasıldır hepsi tespit edilebilir ama maalesef cevap yoktur. Oranın mülki amiri sayılıyorsun, rektörsün, sen öğrencin öldürülmüş, katledilmiş. Arabana binecektin, ambulansın önüne düşecektin, insanlık görevini yapman lazımdı. Bunun dışında tam tersi öğrencilere müdahale ediyor. Öğrenciler yürüyüş yapıyor. Polisi çağırıyor. Üniversitenin içinde polisin ne işi var? Bunun, bundan şikayetçiyim. Hem bunun D N A'sına hem de ailesinin D N A'larına baksın. Ee, benim kızımın ölüm sebebi de bu insandır, bu şahıstır. Çünkü bu şahıs görevini orada yapsaydı bozuk kamerayı niye yapmıyorsun?
Ben ne olursa olsun ve benim gibi birçok gazeteci ve yayıncı arkadaşım bu konuda sizin yanınızdayız. Türk halkı da Rojin için çok dua ediyorlar. Bir an önce yetkililere de sesleniyoruz buradan. Bu durumu birazcık daha hızlandırmak gerekiyor.
Türkiye'nin halkı da herkese saygı, hürmetlerimi sunuyorum. Hem televizyoncular olsa, gazeteciler olsa bize destek çıktılar. Çok sağ olun. Allah razı olsun.